Siz ben Cumhurbaşkanı adayı olsam kazanırım diyorsunuz. Bunu açar mısınız biraz?
Ben kendime güvenli bir insanım. Zaten hani ben son girdiğim 5 seçimin hepsini kazandım. Hani başarı öyküsü diyor ya bazen Sayın Genel Başkanımız. Başarı öyküsü ise bu bende var. Devlet tecrübesi ise 8 yıl milletvekilliği yaptık biz.
Evet.
Ben 1991'de üniversiteye girerken Ankara Hukuk mezunuyum.
Evet.
Türkiye'nin altın çocuklarından biriydim. Her türlü puan türünde ilk 500'e girmiş insanlardan biriydim. Yüksek lisansımı yapmışım. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan daha tahsilliyim. Siyasi deneyimim onlardan az değil. Ekrem Bey ve Mansur Bey'den de daha şeyim. Yani ben niye yönetemeyeceğim bu ülkeyi? Bu kadar baskı altında Bolu Belediyesi'ni yönetiyorsam, yanı başımızdaki Düzce ile kıyaslayın işte bize her alanda. İki bütçe arasında iki kat fark varsa, ben Bolu'yu oradan alıp buraya getirdiysem, Türkiye'yi niye yönetemeyeyim? Bir özgüven eksikliği var bizim buraların insanında. Mansur Bey çok severim, çok bilgili adam, çok iyi yönetir. Ama soruyorum mesela Mansur Bey bana göre fazlalığı nedir? Ben Ankara, o İstanbul Hukuk mezunu. O Beypazarı Belediye Başkanlığı yapmış, ben 8 yıl milletvekilliği yapmışım.
İmam.
Ekrem Bey, yani ben milletvekiliyken Ekrem Bey ilçe başkanıydı, Beylikdüzü ilçe başkanıydı.
Evet.
Bizim 10 sene önce bulunduğumuz görevlerdeydi.
Belediye başkanı olsun. Evet.
Veya ben milletvekiliyken Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu.
Başkan, Cumhurbaşkanı altılı masanın kim olacak Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum ama şey demişlerdi, sen seçim tarihini açıkla, bir hafta içinde adayımızı açıklarız demişlerdi.
Tamam, seçim tarihini açıkladı.
Bilmiyorum yani ben <laughs> açıklamazlarsa 2-3 güne kadar 6'lı masaya bir dilekçe yazıp ben aday olmak istiyorum <laughs> diyebilirim mesela.
Evet. Dışında da insanımız var.
Aslında ben bu dilekçeyi niye yazmıyorum? Aklıma geldi şimdi.
Abi, hakikaten.
Yarın yazayım ben. Seçim tarihi de belli oldu.
<laughs> Aday olmak istiyorum diye. 6'lı masaya müracaat edeceksiniz.
Biz belirleyeceğiz diyorlar. Ne yapayım? Bir deneyeyim şansımı.
Belki başka müracaat da çıkmaz.
Ya ben bilmiyorum yani Ekrem Bey müracaat edecek mi etmeyecek mi? Ona da bir sorayım.